Evet arkadaşlar, soğanımla biberimi kavurdum. Birazcık domates salçası koyacağım. Çok az da biber salçası. Bir yandan da fasulyem pişmek üzere. Şimdi yaptığım sosu fasulyenin içine dökeceğim. Burada bu şekilde pişecek. Et koymadım içine. Çocuklarım et yemiyor, etli fasulye. Sade daha güzel oluyor. Şimdi mercimeğimi de koyunca tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kuru fasulyem pişmeye başladı. Bir yandan da mercimek çorbamın soğanını yaktım. Birazcık biber salçası, biraz domates salçası koydum. Şimdi mercimeğimi ekleyeceğim. Bir kaşık da unum vardı. Unu da kavuracağım. Birazcık kavuracağım. Sıcak su dökeceğim üstüne. Ve kuru fasulyeme de şu kadar toz şeker koyacağım. Tuzunu koymayacağım hemen. Tuzu pişene yakın koyacağım. Çorbamın da suyunu ekleyeyim. Bir yandan çorbam da pişsin. Pirincimi suya koyacağım ve pilav da yapacağım yanına. Yanına bir de cacık yapacağım.
Daha sonra rondodan geçireceğim çorbamı. Kuru fasulyem de bu şekil. Akşam yemeği hazırlıyorum. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, çorbamı pişirdim. Blender'dan geçirdim. Mercimek çorbası bu şekil. İsteyen baharat da koyabilir. Ben baharat koymayacağım. Bir yandan da kuru fasulyem pişmek üzere. Pişene yakın tuzunu koyacağım. Tuzunu koymadım. Bir yandan da pirinç pilavı yapacağım. Yanına da cacık yapacağım. Akşama yemek hazırladım. Yemeklerim piştikten sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kuru fasulyem pişti. Bu şekil oldu. Hiç erimedi de. Çorbamı da pişirdim. Pilavımı da pişirdim. Çocuklarım işten gelene kadar yemeklerimi hazırladım. Bin kere şükürler olsun. Rabbim olmayana da versin. Yanına da semizotlu cacık yapacağım. Bizlere afiyet olsun. Kanalımı izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.